Arkadaşlar, bugün sizinle herkesi çıldırtacağız.
Sen söyledin ya.
Nasıl diyeyim? Rastgele bir tane arkadaş çağıracağız ve maça gireceğiz. Maça girdikten sonra da diyeceğiz ki <laughs> seni bir saattir video çekiyorduk
Alo. Var mı?
diyeceğiz. Ve böyle bir kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz.
Var mı?
Selam. Selamünaleyküm abi.
Onu
Abi maça girelim.
motor.
Abi maça girelim mi? Abi maça girelim mi?
Onu
Abi maça girelim mi? Abi maça girelim mi? Abi maça girelim mi? Abi maça girelim mi?
Hediye yerine.
Abi bu konuşmuyor.
Ya vallahi var, yemin ederim ki var. Altın.
Abi maça girelim mi?
Ya bir tane Bugatti aç. Ne için biriktiriyorsun sen?
Abi. Abi maç.
Ne için biriktiriyorsun?
Ya yine aynı adam geldi ya.
YouTuber mısın? Tamam da şey ismin ne YouTube'da?
Abi maça girelim mi? Bir tane maç. Lütfen.
Ha?
Abi maça girelim mi?
O bende kal.
Bir tane maça girebilir miyiz?
Ya sen takip eden şey Bugatti açar mısın? Ne için biriktiriyor? Kanka çok fazla ucan var. Bir şey açsana. Nasıl kötü ya bu kıyafeti nereden buluyorsun? Sen oyuna para mı yatırdın? Oo çok güzel.
Oğlum.
Bir de benim hesabım var.
Abi maça girelim mi? Bir tane maç. Abi.
Ne diyorsun bro?
Abi bir tane maça girelim mi?
He? Ne maçı?
Hiç öyle bir tane arena.
Niye?
Hiç öyle abi.
Ya lütfen at ya.
Arkadaşım yoktu, ben de
Tam popülerlik yaparsan sana
Motor.
Efendim?
bana popülerlik yaparsan sana Royal Pass açacağım.
Bye.
Anlamadım.
Motor at bari.
Bana popülerlik atarsan sana Royal Pass açacağım kardeşim.
Bye bye. Görüşürüz. Ben de sana. Kanka sana
Abi bir maça girelim mi?
şey diyeceğim sana. Sende mumya var.
Değil ya.
Anlamadım ki.
Peki şey var mı? Bir tane böyle siyahlı yeşilli bir kıyafet var ya. Emojisi de var böyle kayma. Kayıyor. Kayıyor sonra böyle, yok o değil. Böyle yeşilli, her yeri siyah.
Abi girelim mi?
Bazı yerleri yeşil.
Abi size bir şey
Böyle hareketine böyle kayıyorsun. Sonra ayağa kalkıp böyle açığa açık püskürtüyorsun gibi oluyor. Ya sen hareketini yapsana bana. Ben senin hareketlerini merak ettim. Benimki bu, bu,
Bana adını söyle de biz de izleyelim.
Ben
bu,
Bana anladığını söyle de biz de izleyelim.
Selamünaleyküm abi.
bu,
Bir tane maça girelim mi?
Benim bende bir şey yok.
bu.
Kanalın adını söyle de biz de gidelim.
Efendim?
Anlamadım ki.
Şey ya.
Kanalın adını söyle ben de izleyeyim.
Ya bunlar nasıl oluyor
Kanalımın mı?
He.
ya?
İlk önce şey yapmam lazım. Emoji vs.
Abi maça girelim mi?
Hadi bay kanka.
Tamam.
Gidiyorum. Bay bay.
Arenaya girelim mi?
Ha, yapıyor yapıyor. Devam et Boz abi, devam et.
Bay kanka. Seni seviyorum.
Devam devam.
Yarın oynarız, hadi bay.
Aha. Video çıktı lan.
Mehmet ne oldu?
Abi maça girelim abi.
Oy.
Ay.
Abi size bir şey söyleyeceğim. Bir saattir sizi video çekiyordum ve sizi yayınlayacağım YouTube'da.
Efendim? Hı.
Tamam, yayınla abi, yayın.
Ah!
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bye.
Kışkırtmamız bu kadardı. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı